Herkese merhaba arkadaşlar. Açılar konusunun temeli olan doğruda açılar konusu ile ilgili 4006 TÜBİTAK projesi yaptık. Sizlere onu tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar burada iç ters ve dış ters açıları gösterdik. Bir diğer videomuzda size yöndeş ve ters açılardan da bahsedeceğim. Öncelikle iç ters, dış ters açı nedir onu öğrenelim. İki tane paralel doğrumuz var burada. Bir tane de kesen doğrumuz var. İçeride kalan, yani paralellerin arasında kalan açılara biz iç açılar diyoruz. 2, 3, 5, 8 numaralı açılar iç açılar. Dışarıda kalan açılara ise biz dış açılar diyoruz. 1, 4, 6, 7 numaralı açılarımız da bizim dış açılarımız. İçeride kalanlardan birbirinin tersine bakan açılara biz iç ters açılar diyoruz. Burada 3 numara ve 5 numaralı açılar iç ters açılar. 2 numara ve 8 numaralı açılar da yine iç ters açılar. Dışarıya bakan açılara bakalım. 4 ve 6 numaralı açılar birbirinin tersine bakıyor. Yine dış ters açı oluyor. 1 ve 7 numarada dış ters açı. Biz bu sistemin aynısını proje olarak yaptık arkadaşlar. Burada yolumuz var. Biz bunları paralel doğru olarak gösterdik. Ortadaki kesen doğrumuz da bizim yine burada yol şeklinde. Burada süslemeler yaptık. Açılara ampuller yerleştirdik arkadaşlar ve bunlara numaralar verdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde. Aynı iç ters açılar yanacak şekilde ampulleri anahtarlara bağladık. Burada hemen onu da gösterelim. 4 ve 6 numaralı ampuller iç ters açılar oluşturuyor. Aynı anda yanıyor. Bunu kapattık. 3 ve 5 numaralar yine iç ters açılar aynı anda yandı. Bir de dış terslere bakalım. 1 ve 7 numaralı açılar dış ters açılar. Ve burada 2 ve 8 numaralı açılar dış ters açılar. Arkadaşlar projemizi bu şekilde yaptık. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.